Anadolu silkinip ayağa kalkarken gencecik bir delikanlı da Necip Fazıl şiirlerini kürsülerden haykırıyordu. O genç 1975 yılında Üstad'ın 50. Sanat Yılı münasebetiyle Milli Türk Talebe Birliği tarafından düzenlenen gecede bizzat büyük şairin karşısında onun şiirlerine ses verecekti. Hem öyle bir ses verecekti ki, Zindandan Mehmet'e Mektup şiirinin böylesine okunuşu basında dahi yer bulacak, Üstad da bu hadiseden sonra "Şiiri ben yazarım, Tayyip okur" diyecekti.
Mehmet'im sevinin, başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte.